Eski Açık'tan maç önünden herkese merhaba. Bugün Galatasaray'ın Sparta Prag deplasmanında oynayacağı maçı analiz edeceğiz. Galatasaray ilk maçta İstanbul'da aslında avantajı kaptı. üç ikilik bir e, galibiyetle Prag'a gidiyor. Son dakikada, son saniyelerde Mauro Icardi'nin golüyle Galatasaray kazanmayı bilmişti. O golün önemi aslında belki de Prag deplasmanında daha da çok anlaşılacak. Çünkü Sparta Prag kendi evinde lig başından beri hiç yenilmeyen bir takım. UEFA Avrupa Ligi olsun, farklı kulvarlar olsun, hiç mağlubiyet yüzü görmeyen bir takım. Oldukça zor bir müsabaka olacağı zaten bu istatistikten de ortaya çıkıyor. İki takımın da muhtemel on birlerini verelim. Daha sonra analize devam edelim. Galatasaray'da kalede Fernando Muslera, sağ bekte Kaan Ayhan iyileşirse oynamasını bekliyorum ki iyileşeceğine dair, yani o maçta oynayabileceğine dair çıkan haberler var. Savunma ikilisinde Davinson, Abdülkerim Bardakçı. Abdülkerim de Ankaragücü maçında oynamamıştı ancak bu maçta onun oynamasını bekliyorum. Sol bekte Berkan Kutlu. Orta saha ikilisinde Galatasaray'ın yavaş yavaş artık oturttuğu orta sahası Torreira, Kerem Demirbay. Sağ kanatta Barış Alper Yılmaz. Forvet arkasında Mertens. Sol kanatta Kerem Aktürkoğlu. Santrfor'da ise Mauro Icardi on birini bekliyorum Galatasaray'da. Tabi burada zor kararlar var. Hocanın ikilemleri var. Onlara değineceğiz. Sparta Prag'da Krejci, Birmancevic ve kırmızı kart gören Rines'in oynamayacağını hatırlatalım. En güçlü oyuncuları bence Birmancevic ve Krejci. Bu iki oyuncunun yokluğunda oldukça zorlanacaklardır. Çünkü Krejci'nin hem savunmadaki liderliği çok önemli. Birmancevic'in ise nasıl yetenekli bir oyuncu olduğunu İstanbul'daki maçta görmüştük. Bu eksiklere rağmen Prag'ın yine fena bir on biri yok. Konuştuğum muhabirlerden aldığım on biri aktarayım. Kalede Vindahl, savunma üstünde Panak, Sorensen ve Vitik. Önde sağ kanat bekte Preciado, orta saha ikilisinde Laçi ve Kairinen, sol kanat bekte Zeleni, ön üçlüde ise Karabek, Haraşin ve Kuça üçlüsü bekleniyor. Aslında Sparta Prag'ın tabi bu asıl on biri değil. Onları evlerinden namağlup kılan on bir bu değil. Ama yine bu da fena bir on bir değil. Burada en büyük yaşayacakları sorun bence savunma kısmında olacak. Birmancevic'in yokluğu onları hücumda da biraz kısır kılacaktır. Haraşin de iyi bir oyuncu ama Karabek Birmancevic'in yokluğunu kapatabilecek kadar e, kreatif bir oyuncu değil. O kadar yetenekli bir oyuncu da değil bence. Birmancevic ilk maçta birebir preslerde de olsun, hücum üretkenliğinde olsun Galatasaray'ı biraz zorlamıştı. Onun yokluğu sorun olacaktır. Bir diğer sorun Panak, Sorensen, Vitik üçlüsü. Burada Krejci olmadığı zaman teknik olarak oldukça zorlanıyorlar zaten. Topla beraber çıkmada çok zorlanıyorlar. E, oyun kurulumunda çok zorlanıyorlar ve Krejci zaten Sparta Prag'ın en önemli hücum güçlerinden de biri aynı zamanda. İlk başta burada sık sık bahsetmiştim. Hem fizik olarak çok güçlü bir oyuncu, hem duran toplarda çok iyi bir oyuncu, hem de oyun katılımında, oyun kurulumunda oldukça değerli bir oyuncu Prag için. Ondan mahrum kalmak Prag'ı epey zora sokacaktır. Savunmada yaşayacakları aslında en önemli sorun Sorensen, Panak ve Vitik üçlüsünün de sağ ayaklı olması. İşte Krejci sol stoperde oynadığı zaman oyun kurulumunda oldukça rahatlatıyordu. Bu Galatasaray'ın uygulayacağı preste, Sparta Prag uygulayacağı preste Prag savunmasının oyun kurmasını oldukça zorlaştıracaktır. Galatasaray'a karşı hızlı çıkışlar yakalamışlardı. Galatasaray'ın presini birkaç pozisyonda kırabilmişlerdi. Ama orada Krejci'nin payı büyüktü. Şimdi Galatasaray burada adam adama ve yönlendirmeli bir presle oynadığı zaman Prag'ın burada boğulma olasılığı çok yüksek. Ve boğulduktan sonra da uzun top deneyeceklerdir. O uzun toplarda da Davinson Abdülkerim ikilisi çok baskın iki stoper. Yani Nelson cezalı Galatasaray'da ama Nelson olsaydı da o da çok baskın bir hava topu oyuncusu. Abdülkerim'den de daha iyi bence o konuda. Ama e, Abdülkerim Davinson ikilisi de hiç fena değil ve e, lig seviyesinin çok üzerinde, UEFA Avrupa Ligi seviyesinin de üzerinde bence. Davinson Abdülkerim ikilisi bütün uzunları toplama konusunda maharetli oyuncular ve Davinson Abdülkerim ikilisi baskıda da çok maharetli oyuncular. Yani Galatasaray'ı buraya kadar çıkardığın zaman Davinson son Ankaragücü maçında yaptıklarını hatırlayalım. İlerideki topa gidip blok yapıp daha sonra ceza sahasından gol yapmıştı. Şimdi Davinson ve Abdülkerim orta sahanın ilerisindeki hava toplarının hepsini süpürmede de işe yarayacaktır. Prag'ı iyice boğabilir Galatasaray bu üç dört üçle. E, ve ben Okan Hoca'nın bunu deneyeceğini düşünüyorum. Okan Hoca zaten e, her maça kazanmak için çıkıyor. Bir farklı tur bizim elimizde diye çıkıp işte bekleyeceğini falan da sanmıyorum. Prag'da galibiyet için çıkacaktır. Ama alan bulacağını da bilecektir. Yani Prag Galatasaray'a karşı yine İstanbul'da olduğu gibi baskıyla başlarsa Galatasaray bu sefer Abdülkerim'in de varlığıyla o baskıyı çok daha rahat kırıp Barış Alper Yılmaz'la alan bulabilir. Zaten hocanın ikilemi burada o olacak bence. Tete çok iyi bir Ankaragücü maçı oynadı. Hoca onu sağ kanatta kullanmayı düşünebilir. Ama Barış Alper Yılmaz da bu tip geniş alanları çok seven bir oyuncu. Geniş alanlarda Tete'den çok daha maharetli bir oyuncu. Ve Prag'ın bek arkasını, yani Zelen'in arkasını işleyebilecek bir oyuncu. O nedenle Barış Alper'i oynatmak daha mantıklı geliyor bana. Zeleni aslında savunma özellikli bir oyuncu ama bu maçta Prag'ın e, kapanacağını, daha çok işte Barış'la Zeleni'yi eşleştirip onu takip et falan diyeceğini sanmıyorum. Zeleni'yi de öne göndermeye çalışacaklardır maçın biraz da başında. Maçın başında Galatasaray eğer bu tip geniş alanları bulursa cezayı çok erkenden de kesebilir Barış Alper'le. Barış Alper bu üç stopere karşı hem fizik gücüyle hem geniş alan becerileriyle üstünlük kurabilir ve Prag savunmasına zor anlar yaşatabilir. Maçın game changer'ı zaten ilk başta fragmanı yaşattı. Mauro Icardi iki iki giden maçın son saniyelerinde, son dakikalarında müthiş bir golcü vuruş yaptı. İki stoperi kendisine adeta baraj olarak alarak onların arasından kalecinin hiç göremeyeceği bir yere çok iyi bir vuruş yaptı. Ve bu tip maçlarda da, final maçlarında da, bu turun ikinci ayağı aslında bir tur finali gibi. Bu tip maçlarda da her zaman ön plana çıkmayı seven, bütün büyük maçlara damga vuran bir oyuncu Mauro Icardi. Bu maçta da imzasını atma olasılığı en yüksek oyuncu. Az önce Zeleni Barış Alper ikilisinden bahsettim. Ben maçın düellosunda orada gerçekleşeceğini düşünüyorum. Zeleni eğer Barış Alper'le beraber hareket ederse, belki onun işte geniş alan bulmasını falan engelleyebilirse, evet Barış Alper'e karşı bir üstünlük kurabilir oradaki düelloda. Ama eğer Zeleni Barış Alper'e üstünlük kurarsa da bu sefer Prag hücumundan bir kişi eksilmiş olacak. Yani Barış Alper'in burada olması, Zeleni isterse onu tutsun ve bloklasın. Ama bu sefer de Prag zaten üçlü bir stoper attı ve bir de sol kanat bekini savunmada tutmak zorunda.
dört tane çakılı savunmayla oynamak zorunda kalacak. Ve bu da bir sıfır mağlup olan, yani tur genelinde bir sıfır dezavantajlı olan Prag'ın gol atma olasılığını düşürecek. Zaten çok adamlı hücum etme konusunda çok mahir bir takım değil. Bilhassa Zelen oynadığı zaman sol kanat bekinden pek katkı alamıyorlar. Sağ kanat beki Preciado çok iyi performans gösterdi ilk maç hücum anlamında. Ama orada aldatıcı bir konu var. Maç bir yerden sonra çok alan verdi oyuncuya. Yani iki takımın on kişi kalması ve maçın biraz gitgele dönmesiyle orada Preciado çok geniş alanlar buldu ve o geniş alanları çok iyi kullandı. Şimdi Galatasaray burada o kadar geniş alan vermeyecektir Preciado'ya. Maçın başında oluşabilecek bir kaza haricinde falan. Preciado o kadar alan bulamayacaktır. Ve bu kadar alan bulamadığı zaman da dar alanlarda o kadar etkili olabilen bir oyuncu değil. Çok geniş alan isteyen bir oyuncu. O yüzden bu maçta Preciado'nun performansını asıl test edeceği maç olacak aslında izleyicilerin. Ve ben ilk maçta kadar etkili olmasını da beklemiyorum. Bu iki takımın mücadelesini değerlendirirken aslında duran topları es geçmek olmaz. Galatasaray son Ankaragücü maçında da kornerden sadece bir gol yiyen Ankaragücü'ne de kornerden Kerem Demirbay'la kafa golü attı. Ve oradaki aslında maharetini kanıtladı. Şimdi Prag'a karşı da böyle bir şey bekliyorum ben açıkçası. Krejci'nin de yokluğu onların hava toplarındaki savunmasını da bence biraz geri götürecek. Ve en büyük silahı duran toplar olan Prag'da bir duran top golü gelebilir Galatasaray'dan. Ama Prag'ın duran toplardaki etkinliği doğal olarak düşecektir Krejci'nin yokluğunda. Yani Galatasaray ilk maçta duran toptan bir gol yedi bu arada. Preciado'nun golü bir duran top golü. Duran top devamından gelen bir gol. Oraya Preciado'yu koymak da bir duran top seti. Orada Galatasaray'ın bu maçta daha dikkatli olması gerekiyor tabii ki. Ama Krejci'nin yokluğu biraz rahat nefes aldırmıştır Galatasaray'ı diye düşünüyorum. Ligde liderliği eline almış, ilk turda da rakibini yenmiş bir Galatasaray var. Psikolojik üstünlük ve moral üstünlüğü olarak çok kuvvetli bir Galatasaray var. Ve Prag'a karşı da kaybetmemesi gereken bir maçın kendisine yeteceği bilincinde giden bir Galatasaray var. Bunların hepsini topladığımız zaman Galatasaray'ın aslında biraz daha tam havasında gittiğini söylemek mümkün ama tabii bu rehavete dönüşmemeli. Kendisini yenmeye çalışan bir takıma karşı Galatasaray'ın geniş alanlar kovalamakta ve bu üç tane sağ ayaklı stopere karşı iyi pres uygulayarak onları çıkarmamakta ısrar edeceğini düşünüyorum. Okan Buruk'un ana planının bu olacağını düşünüyorum. Orada da aslında Barış Alper Yılmaz'ın çok kilit bir rol oynayabileceğini düşünüyorum. Tabii maçın farklı senaryolarında ilerleyen dakikalarda Wilfried Zaha hamlesi de görebiliriz. Galatasaray'ın hala avantajlı olduğu bir durumda oyuna girecek olan bir Wilfried Zaha'nın geniş alanlarda etkili olabileceğini de görebiliriz bu maçta. Belki de bu maç onun aslında Trabzonspor maçı gibi e, profiline uygun bir maçtır. Sparta Prag Galatasaray maçını analiz ettik. Siz de maç hakkındaki fikirlerinizi lütfen aşağıya yorum olarak bırakın. E, bu tip içeriklerin devamı için videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.